Beni çek lan amına kurdum. Bravo! Alkış sen alkış. Alkış, alkış sen lan. Sezer geliyor. Alkış sen lan ince. Çıkarken, giderken numaranı alkış. söyle. <laughs> Kaç kaça mesaj olacak. Aynen aynen süper oldu ha. Kaça kaça mesaj <laughs> gönderdim mesela. <laughs> <eline. gülüyor> <laughs> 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 evet. Sen <amra> Bravo! <laughs> Müzik versene sen de ya. Biz işsiz olmuyoruz ya. Işte. Acayi... Asılı kal. Bravo lan numaranı söyle lan. Sezer yaz 30 44'e gönder. Anne çekeyim Hadi can hadi.

Hadi hadi herkes girdi. Hadi beyler bu konuşturuyoruz. Şişko yazdı. Beni de çek. Ben bu... Hadi hadi hadi. Hadi Hadi Görüntüye çıkmadan iç. Oğlum adam geliyor bana ayıp da. ayıp ayıp. Kime ne oğlum ya? alım bozuldu mu bir <laughs> gararım bozdunuz bakın nasıl dedikden başta çıkın tam tek tek çıkacaktınız he <laughs> sonra bir daha kendinize kötü gidecek falan tamam mı ne dedik hadi öyle yapın 34 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30 mesajlarınızı bekliyoruz bu kadar iyi.